Ya başlayın. Hadi beyler.
Sus, şimdi yapıştıracağım sıfatını ha.
Tamam hadi hadi.
Sus ya.
Tamam birader,
Dayı getir çekeyim. Yılmaz dayı getir çekeyim.
Ana 20 yaşında da gittim askere. Ana 20 yaşında da gittim askere.
Ahay ahay.
Komutan vermez ki bana tezkere. Komutan vermez ki bana tezkere. Ana 365 gün nasıl geçer bilemem. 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 Ana bugün son gecem, sarılacağım, yatacağım sana. Anam, anam. Ana bugün son gecem. Anam.
Ya bırak ağlarsa ağlasın be.
Anam bugün son gecem. Hele 365 gün geçer mi?
Geçer oğlum.
Ana benim günlerim sayılı, günüm geçer mi? Ana asker oldum, gidiyorum vatanımın başına. Anam hakkını helal eyle, babam hakkını helal eyle. Ana bugün son gecem, ana sarıl bana. Anam, anam. Ana 365 gün geçer mi anam? Anam, anam. Ana bugün dertliyem, efkarlıyam. Anam, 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 anam.
Hareketli bir şey bağla Zübeyir.
Baba bugün dağlar başı dolu
Karışmayın ya.
Sana okumdan.
Ergün abi.
Gözlerim anam, su serptim ateş sönsün. Serptim suda yandı. Aman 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 aman
Telefonla oynama.
Otur yanıma o güzel ben dönem. Hele bakın kim gelmiş. Hoş gelmiş. Hoş gelmiş.
Hele.
Gönlüme bahar gelmiş. Sefa vermiş. Hele bakın kim gelmiş. Ay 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 ay. O gelmiş. Asaletiyle gelmiş. Sefa vermiş. Mevlam onca dert vermiş, keder vermiş, yanında derman vermiş. Yapmışım, sallıyormuşum, adını duydukça ağlıyormuşum. Deli diyorlarmış benim halime, gelmişine.